Birçok şey yaşadım. Yüz felci geçirdim mesela.
Bunun burada ne işi var dediğin kişi var mıydı? İsim vermek istersen verebilirsin.
Verebilirim. Birazcık triggerlan, negatif bir şeyim var aslında ona karşı. Vizyon meselesi.
Efendim herkese merhabalar, selamlar, sevgiler, saygılar. BirazzHırs Academy Özel'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız ve konuğumuzu takdim edeyim size hemen. Kendisi bir katil civciv olarak kendini addediyor. Twitch'te bu noktada tek kişi olduğunu düşünüyoruz. Kendisini çok uzun uzun anlatıp burada metiyeler dizmek istemiyorum. Çünkü anlatılmaz yaşanır tadında bir konuk kendisi. Sevgili İlayda, namı diğer Killayda konuğumuz. Hoş geldin.
Selamlar.
Nasıl?
İyiyim, sen nasılsın?
Benden delik. Nasıl buldun?
Güzel, çok keyifli. Stüdyo çok güzel, ışık çok güzel, görsel çok güzel. Seninle muhabbet güzel. Daha ne olsun?
Bu arada zaten hani akademideki herkesin ben iletişiminin iyi olduğunu düşünüyorum. O haliyle böyle buradaki sohbetin, muhabbetin doğal ve akıcı bir şekilde olduğunu düşünüyorum.
Akar.
O yüzden biraz konuklarım noktasında şanslı olacağım kanaatindeyim. Hazırsan ilk soruyla başlayacağım. Bu herkese sorduğumuz bir soru. Daha önce BirazzHırs izledin mi?
Hayır.
İzlemedin mi?
Hayır, yani SteelSeries'de birlikte yarışmıştık, SteelSeries'in bir yarışmasında.
YouTube kanalıma falan bakmadın mı?
Oradaki işte rakipler kimler, neler yapıyorlar derken senin başvuru videon ilgimi çekmişti.
Hı hı.
Çok hızlı hızlı böyle bakmıştım ama oturup baştan sona izlemedim. Yalan olmasın.
Ama BirazzHırs hiç izlemedin.
Yok ama içeriği biliyorum.
Zelal'e de bu soruyu sormuştum. Zelal de daha önce hiç izlemedim mi dedi. Öbürünü izledim mi dedim, onu da hiç izlemedim dedi.
Öbürü?
BirazzHırs.
Ha. <laughs> Onu izlemedim diyemem.
<laughs> Okey. Neden Killayda?
Ortaokuldan beri sanırım Counter Strike oynuyorum ben. 1.5 ile başladım. Bilgisayar dersinde hoca bizi salıyordu. Ne yapıyorsanız yapın diye. Biz önceden indirmiştik zaten. Birlikte kit atıyorduk. Öyle başladı. Sonra okulu asıp internet kafeye gitmeler başladı vesaire. FPS oyunlarıyla aslında biraz da içli dışlı olmaya başlayarak yayıncılığa döndüğüm için FPS oyunlarından gelen bir kill. İlayda Killayda.
Ama şu an yayınlarında çok fazla FPS yok.
Oynamıyorum. Hayır.
MOBA. Daha çok IRL olmak üzere ama MOBA tarzı oynuyorsun.
Evet. Evet. Çok nadiren oynuyorum. Yani bir geçen hafta 2-3 kere Counter oynadım. Valorant'a uzun bir süredir giremiyorum.
O zaman ama şey oynuyorsun, CSGO oynuyorsun. Yani 1.5, 1.6 falan değil.
Tabii. Evet.
Ha, okey. Twitch'e başlama fikri nereden geldi? Nasıl bir ortamdaydın? Şimdi bunu bir anda uykudan uyanınca tabii ki değil. Bir ortamdasın. Kimler vardı? Nasıl bir ortamda?
Ben o dönem Aselsan'da çalışıyordum. Güzel de para kazanıyordum. Aile evinde olduğum için çok fazla faturadır, kiradır harcamam yoktu. Kenara iyi bir para attım. Dedim ki bilgisayar alacağım. Zaten oyun tutkusu ince ince var içimde. Aynı zamanda Instagram üzerinden de bu 1.6 serverında, 1.5 public serverlarında tanıştığım arkadaşlarımla 10-15 yıldır süren bir iletişimimiz hala var, görüşüyoruz.
O süreçte de ya sen yayıncılığa başlasana vesaire dediler. Dedim nasıl bir şey, nedir, böyle bir çıtır baktım, dedim okey deneyelim yani. Sabah 5'te kalkıyordum, servise biniyordum, şirkete gidiyordum Aselsan'a. Akşam 5'te iş yerinden çıkıyordum, eve geliyordum, yemek yiyordum. 6'da yayın açıp 12'ye kadar yayın yapıp 12'de yatıp sabah 5'te tekrar işe gidiyordum. Yaklaşık bir 2-3 ay kadar sanırım böyle bir takvimim vardı yoğun bir şekilde. Ama ilk CS ile başladım. Sadece Counter Strike oynuyordum. Just Chatting yapmıyordum.
Şöyle diyebilir miyiz? Yani sen Twitch'e başlamadan önce aslında Aselsan'da çalışıyordun ve Aselsan'dan çıkma sebebin Twitch miydi?
Evet. Evet, yani yayıncılığı ana mesleğim olarak edinmek istedim. Daha çok keyif aldığımı fark ettim.
Hı.
Aselsan'da da böyle ahım şahım bir title'ım yoktu zaten. Hani insanlar şey diyor, Aselsan'dan niye çıktın, manyak mısın diyorlar da ulaştırma personelliği yapıyordum orada. Müthiş maaşlar almıyordum yani. Hayattaki önceliğim de her zaman maddiyat olduğu için benim. İlk planda her zaman o vardır yani. Yayıncılıktan daha çok kazanacağımı düşünüp.
Yani kararında yani şey misin?
<laughs> Yani.
<laughs> Yeni yeni mi? Hı? Yoksa ilk başlarda da mı? Hı?
Benim yani bir seneye yakındır sabit gelirim. Çok artmadı da azalmadı da.
Okey. Ne zamandan beri yayıncıydın?
15 Haziran 2020. İkinci yılımı yeni tamamladım yani.
İkinci yılını yeni tamamladım.
Hı.
İnşallah nice iki yıllar olur böyle uzun uzun.
Amin.
Bu süreçte başından geçen böyle en duygusal an desem ne gelirdi aklına?
Genel itibariyle duygu durumu çok değişen bir insan olmadığım için çok duygulandığım zaman da olmadı. BBL'e alındığımı öğrendiğimde o an bir anlık duygu durum değişimim olmuştu. Onun haricinde işte yılbaşı, doğum günü gibi özel günlerde izleyicilerimin bana hediye aldığı etkinlikler oluyor. Birazcık ben kendimi zorla aldırıyorum ama bana hediye alın, doğum günüme son 5 gün 4 gün. O hediyeleri açarken duygulanıyorum. <laughs> Sor. <laughs> Sor, cevaplayacağım.
Şimdi böyle söyledin ya. Son doğum günü videondu yayınında.
Yılbaşı.
Gelen o manidar hediyeye de aynı o duygu.
Hı. Ya onun muhabbeti şöyle. Benim bir arkadaşım var. İsmi Mertcan, buradan çok selam olsun ona da. Cinsel yönelimi farklı onun. O yüzden aramızda böyle bu tarz şeylerin, işte erkeklerle ilgili şeylerin muhabbeti makarası çok döner. 2 sene önceki yılbaşında bana kırmızı bir tanga almıştı. Dedi ki seneye bunun devamı gelecek. Arttırarak hani seni rezil edeceğim, bokunu çıkaracağım ama tamamen geyik amaçlı yapıyor bunu. Dedim ki daha ne kadar rezil edebilirsin ki, kırmızı tanga ötesi yok yani. Dildo gönderdi. Pardon, vibratör gönderdi. <laughs> Özür dilerim. Benim için komik bir andı ama YouTube'a Killayda yazınca ikinci videoda sürekli onu çıkıyor olması ve algoritmanın bunu asla değiştirmemesi beni geriyor.
Bana en çok destek olan nokta noktadır desem neyi söylersin? Bir kişiyi sormuyorum. Söz olabilir, birinin bir sözü olabilir. Bir mottoyu da soruyorum ama bir kişi de verebilirsin. Şu destek olmuştur.
Mental olarak en çok Zelal destek olmuştur galiba. Yani herhangi bir motivasyon cümlem, yaşantımda ikon aldığım birisi yok benim. Sunduğum bir söz de yok. İnsan olarak düşündüm o yüzden. Bu süreçte en çok Zelal bir noktada yanımda oldu. İşte düştüğüm zaman pozitif bastı. O düştüğünde ben onun yanında oldum. Ben de kendimi iyi hissettim. Bir işe yaradığımı hissettim çünkü. Bir de erkek arkadaşım Osman oldu. Onun dışında çok böyle iyi ki var beni ayakta tutuyor dediğim pek bir şey yok aslında. Genel itibariyle negatif bir insan olduğum için.
Osman'la ne zamandan beri berabersiniz?
Yılbaşından beri galiba. Yılbaşına yakın.
Anladım. İnşallah böyle uzun uzun, mutlu mutlu, musmutlu.
Ocak ayı civarı. Amin. Amin diyorum ya, gülesim geliyor sonra. Sana sorular geldi ya, nelerin gelmiş olabileceğini tahmin ediyorum.
Ya çok fazla bu konuya girmek istemiyorum ama hani bunu yayınlarında bahsettim mi, açıkladım mı, açık bir şekilde söyledim mi bilmiyorum.
Yok, girebilirsin.
Sadece hani şu soruyu sorabilirim. Hani neden biz amin deyince sen gülüyoruz ya da insanlar gülüyor ya da sen hemen suratına bir tebessüm oluyor onun cevabı olarak. İnancın, yayınlarında haç takıyorsun kolye olarak.
Dini herhangi bir inancım yok. Görsel olarak estetik bulduğum bir sembol. O yüzden aksesuarlarımda tercih ediyorum. Yani Hristiyanlıkla bir bağlantım olduğu için vesaire değil. İşte kolyede, küpede estetik buluyorum. O yüzden tercih ediyorum.
Anladım, okey. Instagram'da fotoğrafların altına ya bir tarihçe atıyorsun ya da Latince bir şeyler yazıyorsun. Ne anlam ifade, ne o?
Şöyle, fotoğraf atınca altına yazacak hiçbir şey bulamıyorum. Ne yazmam gerektiğini bilmiyorum. Böyle facebooksözleri.com'dan alınmış aşk cümleleri de yazmak istemiyorum. Çok klişe ve antipatik. Ne yapayım ne yapayım derken dedim ki en son alakasız şeyler yazayım. İşte makara yapıyorum aslında. Yazacak bir şey bulamadım ve boş kalmaması için. Çok komik bir şey anlatacağım. Aynalarla ilgili sanırım bir bilgi vermiştim Wikipedia'da. Bir çocuk da onu okumuş işte, birkaç gün sonra sınav vardı. TYT mi bir şey sınavı. Aynı metin çıkmış orada benim yazdığım. Abla Allah razı olsun, iki dakika senin sayende kazandım. Önceden okuduğum için onu direkt işaretledim, geçtim falan dedi. Teşekkür ettim.
Güzel güzel denk gelmiş. Ama yani şey, bilmiyordun öyle bir soru olacağını. Sadece sen öylesine yazdın.
Hayır canım, vahiy mi gelecek?
Tamam.
<laughs>
Bana hobilerinden ve fobilerinden bahseder misin?
Fobilerimden gireyim önce. Hız korkusu, yükseklik korkusu, doğalında gelişen Luna Park'taki herhangi bir şeye binememe ve arkadaşlarım Luna Park'a gidince sadece onların çanta ve montlarını taşımayla <laughs> süre gelen bir sosyal hayat. Onun dışında bir fobim yok. Hiçbir şeyden korkmam. En sevdiğim hayvan yılandır. Soğuk hayvanları, sürüngenleri severim. Böceklerden korkmam. Geçsin şurada aman böceği alırım oynarım. Fobi tarzı başka bir şeyim yok.
Hobi.
Çizim yapmayı seviyorum. Tiyatroyla uğraştım. Şan eğitimi aldım. Folklor halk oyunlarında bulundum, oynadım. Feminen R&B dans koreografileri hazırlıyordum lisedeki öğrencilere.
Hı hı.
Özel gösteri günlerinde yapmaları için.
Folklor'de böyle mesela şu oyunu oynadım.
Karadeniz erkek bile oyladım, öyle söyleyeyim yani.
Ha.
Artvin yöresi vesaire.
Normalde memleketin?
Ya ben kendimi Tokat Niksarlı diye biliyordum. Yıllardır öyle sanıyordum. Teyzem nüfus müdürlüğüne gidiyor, derin bir araştırma yapıyor. Antalya, Akseki, Haymeneşinli olduğumuz ortaya çıkıyor. Dedemin babası ya da dedemin dedesi aslında Antalyalı. Niksarlı bir kadınla evlenip kütüğünü Niksar'a aldırıyor. Kütük Niksar'a kayıyor ama aslında Antalya'ymış.
Güzel bir soru. Bir hakkın olacak. Bir yayın yapacaksın. Bu yayındaki bütün kazanç sende. Maddi, izleyici, her şey bir sonraki yayınına aktarılacak. Ama o yayında yapıyor olduğun her şey herkesin hafızasından silinecek. Ne yapardın?
Unutulacak bir yayınsa eğer içimdeki kini dökeceğim bir yayın olabilirdi. Çünkü şöyle, para bir şekilde yine gelir ama ben kalabalık bir topluluğa, özellikle Twitch gibi bir platformda Silivri'de yaşamak istemediğim için içimdeki şeylerin çoğunu dökemiyorum. Hep bir noktada sus İlayda, sakin ol İlayda, gerek yok. Çete zaten herkes ufacık bir ağzımı açsam abla şimdi o konulara girmesek mi diye beni telkin ediyorlar. Ülkenin genel durumuyla ilgili bir şeyleri kusardım sanırım.
Ülke siyaseti, ülke ekonomi, ülkenin konjüktürüyle alakalı konuşmalar okey.
Hı hı, evet. Evet, evet.
İnancın ya da inancınla alakalı, yaşayışınla alakalı bir süreç, bir hayat idame ettiriyorsun. Bunların yayınlarına veyahut da hayatına karşı olumsuz bir şey oldu mu?
Yani şöyle, Türkiye anayasasında bir İslam ülkesi olarak geçmese de İslamiyet'e inanan çok insan olduğu için öyleymiş gibi kabul edip buna göre davranıyorlar ve kendileriyle aynı düşünceyi paylaşmayan insanlara belirli bir kısmından bahsediyorum. Tabii ki istisnalarda saygı gösterenler de çokça vardır ama inancım olmadığını söylediğimde direkt ateist misin? Allah'a nasıl inanmıyorsun? Böyle birazcık artık linçlemeye doğru çığ gibi büyüyebilecek, chat'teki diğer aynı fikirde olan insanları da arkasına alıp onun gazıyla incitmeye ve kırmaya çalıştıkları oluyor. Tek yaşadığım problem bu ama aslında bir problem de değil. Çünkü ben nasıl ki onlara bir noktada saygı duyabiliyorsam onların da bana duyması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kimseye rahatsızlık vermiyorum ben. Yani boynumuna haçlı kolyeyi takıyorum diye kimse orucundan namazından eksik kalmıyor. Fikirlere saygı duyulması hoşuma giderdi ama inançla alakalı çok büyük bir problem yaşamadım.
Bunu burada konuşmak bence çok keyifli oldu çünkü ben de seni öyle zannediyordum.
Hı hı, hı hı.
Hatta ve hatta hatırlarsın bilmiyorum ama biz ilk başta Paskalya zamanı senin Paskalya'nı kutladı WhatsApp'takiler.
Hı hı.
Ben de dedim herhalde Hristiyan, ben de kutlayayım yani, ne bileyim herkes bir şeyler yazıyor, yumurta atıyor renkli renkli. Ben dedim herhalde dedim hani kızın inancı bu yönde, ben de hani saygı duyayım, ben de kutlayayım. Sorularımın da birçoğunu aslında bu noktada yaptım ama şimdi öğrenmiş oldum.
Yok yok, sıkıntı yok. Onun da muhabbeti şu aslında, düz bir şekilde sadece Just Chatting yayını yapıp komik edit videoları izleyip yayını kapattığımda benim içim rahat etmiyor. Bir de yayıncı ödülleri döneminde yılın en kreatif yayıncısı ödülünü aldım ben. O dönemi hatırlıyor musun bilmiyorum. Ben onu aldım. Bende bir çöküş başladı. İçerik üretemiyorum. O ödülü aldım ya, hep böyle daha fazlasını yapmam, insanlara kanıtlamam gerekiyormuş psikolojisine girip iyice kendimi dibe çektim ve hiçbir şey yapamadım bir döneme girdim. Şöyle, o Paskalya olayı da şuydu. Homemade, yani el yapımı evde bir şeyler yapmayı çok seviyorum. Paskalya'ya denk geldiği için dedik ki hadi yumurta boyayalım. Tamamen oradaki amaç el işçiliğiyle görsel bir dekor oluşturmaktı. Herhangi bir dini inancın etkinliğinden, ritüelinden dolayı yapılmış bir şey değildi aslında. Görsellik güdülüyordu tamamen.
Şimdi iyi öğrenmiş olduk, güzel oldu. Akademinin ilk toplantısını hatırlamanı istiyorum. Bunun burada ne işi var dediğin kişi var mıydı? İsim vermek istersen verebilirsin.
Verebilirim. Bunu direkt kendisiyle de konuştum ben zaten. Aslında ne işi var değil de tam da tahmin ettiğim gibi gelmiş deyip gözlerimi belerttiğimi hatırlıyorum. Nida. BBL Akademi başvurularında da ben insanların videolarına bakıyorum. Kimler başvurmuş vesaire diye. Nida'nın başvuru videosu, kendi de kabul etti bunu, konuştuk zaten. Sadece çığlık atıyor. Ya hatırlıyor musun bilmiyorum. Sadece çığlık atıyor. Evde 6-7 moderatörümle izliyoruz. Hayır, başka şeyler de var ama sadece ondan ibaretmiş gibi lanse edilmiş videoda. Birazcık triggerlandım. Son ses moderatörlerimle dinliyoruz ve kafayı yedik. Bunu almazlar falan filan diyorlar böyle. Durdum, dedim ki kız ne kadar güzel, dış görünüşü ne kadar bir marka için yüz olabilecek potansiyelde, farkında mısınız? Kesin alırlar dedim. İşte o kick-off zamanı Nida'yı gördüm. Dedim işte gelmiş falan filan. Ama böyle bir negatif bir şeyim var aslında ona karşı. Ön yargım var. Sonra lavaboya gittim. Pınar da vardı. Hiç muhabbetimiz olmamasına rağmen dönüp çok Cana yakın bir şekilde bana bir şey sordu. O an mesela anlık bir ön yargım kırıldı. Şu anda zaten akademiden görüştüğüm, yani sık görüştüğüm 3-4 kişiden birisi.
Anladım, okey. O zaman hazırsan artık bilmiyorum I am stuck mı <laughs> dersin yoksa cevaplar mısın?
Sıkışacağız mı?
O sorulara geçeceğiz. Eğer siz de hazırsanız buraya kadar izlediyseniz I am Stuck bölümünde görüşmek üzere sevgili canlarım. Bye bye. Geliyoruz hemen. İlayda'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
I am Stuck dedirttirir miyiz sana?
Zor.
Başlıyorum. BBL'in yılbaşı etkinliğinde bulunan tek akademi üyesinin senin olmanda inancının bir etkisi var mıydı?
Hı hı. Yok, hayır yoktu. Başka sebeplerden dolayı orada olduğumu düşünüyorum.
İnancından kaynaklı olarak artı olduğunu düşünüyor musun ilgiyi çekmek bazında?
Hayır, aksine dezavantaj oluyor. Antipati topluyorum çünkü.
BBL'den önceki izlenmen neydi? Şu anki izlenmen neydi ortalama olarak?
Aynı hemen hemen. BBL'den önce de 250-300 civarını gördüğüm olmuştu. Yavaş yavaş o banda çıkıyordum. Sonrasında da yine hemen hemen aynı devam ediyor.
Talent'ta yakın hissettiğin bir kişi var mı?
Samimi davranması açısından Çağrı Ergün ve Ali.
Host almak için gece yayınları açıyor olabilir misin?
Host almak için gece yayınları açmıyorum ama gece yayın açtığım için host alma ihtimalim daha çok artıyor, evet.
Dudak dolgun var mı?
Yok. Donate atmadığınız için <laughs> yok. Durumları düzeltince düşünüyorum.
BBL Akademi'de şu kişinin samimiyetine inanmıyorum dediğin biri var mı? O kişi şu an gözünün önüne geldi mi?
Var. Gözümün önüne geldi.
Sence akademide herkes aynı değeri görüyor mu?
Hayır.
Aybars birinciliği hak etti mi?
SteelSeries'de mi?
Nerede diyorsun?
Aybars hak etmedi ya da hak etti diyemem. Çünkü diğer rakiplerini bilmiyorum. Ama ben ikinci finalde elenmeyi hak etmemiştim. Onu biliyorum.
Son sorum, güzel olduğunu inandığım bir soru. Sence akademi 5'ten büyük mü?
Akademi 5'ten büyük olmalı.
Nasıldı I am Stuck?
Güzeldi, zorlanmadım.
Gergin mi?
Ufak tefek zorlandığım bir iki bir yere oldu. Ama onun dışında daha keyifliydi.
Sorular bakımından mı?
Evet, beni zorladığı için.
Şimdi bu kısımda biz bu arada Twitter'da akademiye soruyorum hashtag'inin altına bütün sorularınızı sorabilirsiniz. İster yayıncıyı etiketleyerek sorun ki ben anlayayım bu yayıncıya sordunuz. İsterseniz bir soru bırakın, ben o soruyu uygun olan bir yayıncıya direkt sorayım. Orada bir soru havuzu yaratma niyetimiz var. Şu anda da zaten aşağıda büyük ihtimalle etiket gözüküyordur. Twitter'daki etiketi. Instagram'a bugün bir story attık. Buradan sorular aldık. Güzel sorular var, tatlı sorular var. Yayındayken chatte görüp mutlu olduğun isimler var mı?
Var.
Bunu bu arada Sude Eren 7.
<laughs> Var, öyle insanlar var. Ya chatte benle sürekli muhabbet etmeyi seven kişileri gördüğüm zaman çok seviniyorum. Tek tek ismini sayamam. Birkaç kişi var ama aynı isimleri görmek mutlu ediyor bir yayıncıyı.
Diğer sorum, hayatında bir dönüm noktam var dediğim bir an bir şey oldu mu? Bunu bu arada Ay Çöreği alttan tire 26.
Olmadı. Benim hayatım da çok stabil oldu. Ne çok tapı gördüm, ne çok aşağı indim, ne çok büyük problemler, sıkıntılar yaşadım.
Düz.
İlla ki yaşadım. Elbette yaşadım. Ama ben insanlar kadar dramatize etmiyorum sanırım başıma gelen şeyleri. Yoğun drama queenliğim yoktur. Ya Birçok şey yaşadım. Bunları problemmiş gibi anlatmak çok anlamlı gelmiyor bana. İşte stresten yüz felci geçirdim mesela. Ağzım yıldız tilbe, gözüm Hayko Cepkin gibi gezdim 2 ay. Kimisinde bu travma yaratabilecek bir şeyken, özellikle bir kadında dış güzelliğine önem veren insanlarda, benim için hayatım bir dönemiydi, geçti. O yüzden bir şeyim olmadı yani.
Bu bilgileri mesela vermiş olman çok... Ben ilk defa duyuyorum bunu.
Evet, çok bahsetmem.
Bu soru çok güzel bir soru. Son soru. Bunu Sinan Balacan sormuş.
Hı hı.
Sen direkt yayınlara yayıncı olarak başlamış birisin.
Hı hı.
Ancak sektörde daha önce yayıncılık yapan insanlarla arkadaşlık kuran, onun etrafında bulunan insanlar var ve o şekilde yayınlara başlıyorlar. Bu haksız bir boost mu senin için? Ne düşünüyorsun?
Boost'un haklı ya da haksız, adaletli ya da adaletsiz olduğu tartışılacak bir şey değil bence. Bu kişinin inisiyatifinde karşı tarafa iyilik olsun diye yaptığı bir şeydir. Birinin sevgilisinden dolayı ünlü olması ve yayıncılığa ekstra izlenmeyle başlanması da benim için kötü bir durum değil, olabilir. Bu konularda birazcık bana gevşek diyorlar tabiri caizse. Fiziksel özelliklerini ve dişiliğini kullanarak ekstra izlenen kadınlar da benim için problem değil. Örnek veriyorum, Ayşe Mehmet'le sevgili, Mehmet e-sporcu. Ayşe de gerçekten yayıncı olma potansiyeli olan bir kadın. Sırf Mehmet'in sevgilisi diye kendinde bunu saklayacak mı? Hayır. Yine yayıncılığını yapacak. Ekstra boost'u gelirse de ne ala.
Güzel bence, fazla insanların hayatı beni çok ilgilendirmez mantığı. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığı gibi bir mantık gibi geldi bana.
Ha, gıybetini yapmıyor muyum? Yapıyorum. <laughs> O başka.
Bana bununla gel. Ben o gıybeti istiyorum zaten burada.
Zelal'le çok çekiştiriyoruz canım, olmaz mı?
<laughs> Zelal'le mi? Zelal hiç bu sorulara mesela bunun gibi sorular sorduğumda şey yaptı. Yani ben çok karışmıyorum hani böyle bana ne? Ben kendime bakıyorum gibi bir profil çizdi. Sen de aynısını çizdin.
Yok ama ben şunun altını çizmek istiyorum. Vizyon meselesi.
Tabii ki. Orası öyle. O gıybeti buraya vermeniz lazım. Ben Zelal'i biliyorum çünkü, anlatabildim mi? Hani kimin kimle kurduğu arkadaşlıktan alacağımı biliyorum ama alamayınca ben <laughs> burada şey oluyorum.
Onu off stream. <laughs> Off the record veririm ben sana.
Tamam, off the record. Efendim, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Şu an aşağıda benim ve sevgili İlayda'nın sosyal medya hesaplarını görüyorsunuz. Buralara da beğeni atmayı, abone değilseniz abone olmayı, takip etmeyi lütfen unutmayın. Ücretsiz olan her şeyi benim açımdan yapabilirsiniz. Senin açından.
Ücretli olanları da yapmanız lazım. Donate atmanız, bit, abone ödeyin. Çünkü kira vakti geliyor. Ben bekleyemem artık daha fazla. Burama kadar geldi benim.
Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Var. Programına beni davet ettiğin için, layık gördüğün için teşekkür ediyorum. İzleyicilerimize izledikleri için teşekkür ediyorum ve chatime mutlaka bekliyorum. Yayınlarıma da gelirseniz çok çok mutlu olurum. Videoyu da beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın.
Ben de sizleri bir sonraki videoda görmek ümidiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve her video ve yayının sonunda söylediğim gibi yörüngeden ayrılmayın efendim. Görüşürüz. Bay bay.
I think the girls with their nails done now. Girls with their